İşaret geliyor. Ev sahibi Çaykur Rizespor mücadeleye başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Şimdi Alassane Ndao bir bacak arası çalımı attı Alassane Ndao, yerden gönderdi, kontrolü sağladı Mendy ama açtı ayağından, Mithat geldi, kazandı topu Çaykur Rizespor'da. Shelvey. Jonjo Shelvey kalecinin önde olduğunu gördü. Kaleye doğru mükemmel bir gol! Jonjo Shelvey jeneriklik bir gol attı Rize'de. Müthiş vurdu. Akıl dolu vurdu Jonjo Shelvey. Kaleci Jensen'in önde olduğunu gördü. Topun dibine girdi. Ve nefis bir gol atıyor. Aynı zamanda bütün tribünleri de ayağa kaldırıyor Jonjo Shelvey. Kalitesini konuşturdu. Usta işi bir gol attı değerli seyirciler. İşte bakın tam orta yuvarlakta Jonjo Shelvey ölçtü, biçti ve mükemmel bir gol attı. Kademede Mehmet. Topu oyunda tuttu ama pası Gustavo Sauer'e gitti. O da döndü ortaya Mithat. Attı çalımı, Mithat girdi içeri, aldı sağına. Mithat vurdu, Jensen çıkardı. İkinci pozisyon, kapattı o noktayı Alassane Ndao. Vuramadı İbrahim Olawoyin. Ali Yaşar'dan Alassane Ndao. Dört oyuncuyla ceza sahasına yakın İstanbulspor. Şimdi orta ceza sahasına Alassane Ndao topu önüne almaya çalıştı. Elle oynama beklentisi, oyun devam ediyor. Alassane Ndao güzel bıraktı aradan Emir Kağan. Solda boşluk var. Pas o noktaya Ali Yaşar. Kaleye baktı. Ali Yaşar vurdu, dışarı attı. Ali Yaşar aldı soluna, nefis vurdu. Çok az farkla dışarıya gitti top. Olawoyin. Olawoyin bırakmadı topu. Pası verdi. Jonjo Shelvey kaleye baktı yine. Jonjo Shelvey Jensen. Nefis bir şut daha çıkardı. Bütün tribünler Jonjo Shelvey'i hayranlıkla alkışlamaya ve izlemeye devam ediyor.
Duheni ile oynadı. Duheni'den şimdi Sambissa. Olavoyin karşıladı onu. Sambissa üstüne üstüne gitti. Şık bir pas. Vorobyovas orta içeriye doğru savunma karşıladı. İşte Vorobyovas'ın ortası. Burada bir itme bekledi İstanbulspor cephesi. Hala itiraz devam ediyor Muammer'den. Sarper Barış Saka bir şey yok dedi. Oyun devam ediyor taç atışıyla. Alassane Ndao. Sambissa. Attı çalımı Sambissa. Ortayı da yaptı. Mendy kovalıyor. Atak devam edecek. Ali Yaşar'ın orada bir uyarısı var takım arkadaşına dışarı atması yönünde o topu. Elle oynama bekliyor Ali Yaşar. Bu yüzden dışarı at dedi arkadaşına. Taç kullanılsın dedi Sarper Barış Saka. Vorobyovas. Jonjo Shelvey dokundu. Atak devam edecek Muammer. Yerden Alassane Ndao orta şansı gönderdi içeri. Dokunamadı o noktada Mamadou Mendy. Gole yaklaşıyor İstanbulspor. Sağ kanatta Jackson topu aldı. Traore içeride. Jackson orta şansı Traore'ye doğru uzattı kafayı ama vuramadı Traore. Çok tehlikeli bir orta kesti. Rotsa'dan Sambissa'nın önüne. Sambissa'dan pas. Şimdi Traore attı çalımı Traore. Pasını da aktardı Jackson. Bir çalım da ondan Jackson. Jackson dışarıya. Önce Traore, ardından Jackson çalım. Jackson şut. Çerçeveyi bulmadı, out. Şimdi Mithat topu aldı Taha'dan. Tekrar aynı şekilde ceza sahası içi açı dar. Olavoyin vurmak istedi. Mehmet kapattı, korner. Uzun bir süre sonra rakip ceza sahasına etkili geldi Çaykur Rizespor ve tehlike yarattılar. Mithat şimdi baktı. Ortayı da yaptı ama Jensen'in ellerine. Gözler maçın hakeminde, son düdük geliyor Sarper Barış Saka'dan. beşinci dakikada Jonjo Shelvey'nin orta sahadan attığı golle Çaykur Rizespor İstanbulspor'u bir sıfır mağlup ediyor.